Son 3 maçımızı, 2 Avrupa, Pendik lig maçı 118 kilometre ortalamayla koşan ve bunun da %10'u yüksek şiddetli mesafe kat ederek buraya oyuncularım ne kadar yıpranmış ve yorgun bir şekilde geldik. Biz ülke puanına puan kazandıran, ülkemizi temsil eden, çeyrek final kalmış bu ülkenin tek Türk takımıyız. Bu akşam da buraya Trabzonspor'u çok iyi analiz ettik. İlk devre oyuna da çok iyi başlayarak bütün oyun kontrolü elimizdeydi. Devreyi 2-0 kapattık. Sonuçta Serdar Aziz'in kasığında bir tane problem olunca Jadon'la da ikinci yarı mecbur bir değişiklikle oyuna başladık. Ama ne olduysa ikinci yarı bir türbün saldırısına uğradık burada. Bana kafama gelen maddeler, vücuduma gelen maddeler. Sonuçta biz futbola hizmet etmek isteyen insanlarız. Ben provoke etmedim. Sahanın içinde kaldım. Sahanın içinden şişeleri topladım. Hafif kafamda bir şiş var. Omzumda hafif bir ağrı. Bunlar önemli değil. Biz zaten sokaktan yetişmiş insanlarız yani. Kendimizi bilen insanlarız. Burada kanatlarda özellikle bekler ve benim kanat oyuncularımın yoğun tribünlerden gelen maddelerden dolayı 2-0'dan sonra ikinci yarı özellikle hiçbir hareket edemedik. Oyunumuz kilitlendi, oyunumuz durdu, oyunumuz bozuldu. Derken maç 2-2 oldu. 60. dakika. Benim oyuncumun kafasına bir madde geldi. Normal şartlarda bu maçın iptal edilmesi gerekirdi. Eğer oyuncunun bir kafasına bir madde geliyorsa yönetmeliğe göre, kurala göre hakemin maçı iptal etmesi gerekirdi. Hakem maalesef maçı iptal ettirmedi ve bu şartlarla maçı devam ettirdi. Şimdi ben de Karadeniz insanıyım. Hemen şuradan 45 dakika ileride. Dede yarım orası. Rize. Kadıköy'de biz 3-2 mağlup olduk. 21 maç üst üste kazanan bir Fenerbahçe takımı vardı. 22. maçta biz Trabzon'a mağlup olduk. Maçtan sonra Trabzon'un futbolcular kendi oyuncularını havaya attılar Uğurcan'ı. Kutladılar. Doğal hakları. Ama ne tribünden ne antrenör ekibinden hiçbir tepki, hiçbir şey olmadı. Alkışladık, kendini tebrik ettik. Biz Kadıköy'de ilk mağlubiyetimizi Trabzon'dan aldık. Buna rağmen çok güzel bir şekilde stat'tan gittiler. Biz de bugün kazandık. Sonuçta ben Trabzon ilk önce gittim Trabzon'un sahanın içinde oyuncuları tebrik ediyorum. Teselli futbol olur. Sonra bizim oyuncularımı tebrik ederken arkamı döndüm. Bizimkiler sahanın ortasında seviniyorlar. Sevinirken bu sefer tribünler sahaya indi.
Şimdi bu olmaması gereken bir şey. Hepimiz Türk futboluna hizmet ediyoruz. Sonuçta bu işte yenmek de var, kaybetmek de var. Bu maç ilk de olmayacak, son da olmayacak. Trabzon camia takımı çok önemli bir kulüp. Geçmişten bugüne kadar çok büyük başarıları var. Bunu hepimiz biliyoruz. Fenerbahçe de büyük bir camia takımı. Bizim de geçmişten bugüne çok büyük başarılarımız var. Ama bu işlerin böyle devam etmemesi gerekir. Maçtan önce Trabzonspor Başkanı bizim yöneticilerimizi çok güzel ağırladı. İstanbul'da bizim başkanımız Trabzon'un yöneticileri çok güzel ağırladı. Hiç problem yok. Ama neden Trabzonspor'la Fenerbahçe sürekli karşı karşıya geliyor? Neden bu kadar ortam geriliyor? Ben burayı anlamış değilim. Ortada hiçbir şey yok. İstanbul'da Kadıköy'de biz mağlup olduk. Çok güzel sevindiler, eğlendiler. Ama biz burada maçı kazanıp oyuncularım ortada sevinmek hakkı değil mi yani? Bir maçta bir futbolcu gol atınca sevinmeyecek mi? Ha, tribüne gidip bir hareket yapar, tahrik eder. O ayrı. Onun cezasını ben veririm zaten. Ama normal şartlarda bir yumak olunup havaya sıçrayıp seviniyorlarsa bunu yani illa tribünlerin sağa inmesi gerekiyor yani. Buraları aşmamız lazım. Buraları geçmemiz lazım. Çünkü kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Yarın gene Trabzon'la oynayacağız. Onlar gene gelecek İstanbul'a, biz oynayacağız. Biz gene buraya geleceğiz oldu. Ama birazcık birbirimize karşı hoşgörülü olmamız lazım. Birazcık da sağduyulu olmamız lazım. Ben işin bu tarafındayım. Sonuçta bugün biz kazandığımız için bu şartlar altında, bu zor şartlar altında Trabzon zor bir deplasmandır. Bugün oyuncularımı tebrik ediyorum. Trabzonspor'a da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Soru almıyorum.
Soru almıyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Teşekkür ederim.